Kıymetli konuklar, çok değerli Hataylılar, tarih kenti, turizm kenti, kültür kenti Hatay'da sizlerle bir arada bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum efendim. Son on bir yılda hemen hemen her alanda devrim niteliğinde çalışmalar gerçekleştirdik. Demokratikleşme alanından tutun, ekonomik alanda sağlanan istikrara, ulaştırma sektöründen sosyal güvenliğine kadar hangi alana bakarsanız bakın, bizden önceki seksen yılda yapılanlar ile son on bir yılda yapılanları kıyaslar hale geldik. Bizden önceki iktidarlarla biz kendimizi kıyaslamıyoruz. AK Parti'yi kıyaslamıyoruz. Çünkü biz seksen yılda yapılandan daha fazlasını gerçekleştirdik. Bölünmüş yol itibariyle seksen yılda sadece altı bin yüz kilometre yol yapmış iken bugün on bir yıllık süre içerisinde tam on yedi bin kilometre bölünmüş yol gerçekleştirdik. Sadece Türkiye'mizde değil, Hatay'ımızda da çığır açacak büyük yatırımlara adımlarımızı attık, büyük yatırımlar gerçekleştirdik. Değerli Hataylılar, bakın Hatay'ımızın on beş ilçesi var. Şöyle bir düşünün. on yıl önce, yedi sekiz yıl önce acaba bu ilçelerimizden hangisi Hatay merkezine bölünmüş yolla bağlanmış idi? Kaliteli sıcak kaplama asfaltınız var mıydı? Hiçbirisi yoktu. Bugün on beş ilçemizin tam on üçünü bölünmüş yol ile Hatay'ımıza, Antakya'mıza bağladık. Belki AK Parti iktidarı olmasaydı elli yıl bekleseydiniz bu yatırımların hiçbirini gerçekleştiremezdiniz. Ama AK Parti iktidarıyla birlikte bu yatırımlar gerçekleşti. Evet, biz gururla söylüyoruz. Yolsuzluğun önüne geçtik. Hortumları kestik. O banka batıranlarla mücadele ettik. Ve sağlamış olduğumuz tasarruflarla bu yatırımları gerçekleştirdik.
Bugün sadece ulaştırma alanında değil, diğer alanlarda da çok önemli yatırımlar gerçekleştirdik. Ama şunu ifade edeyim, özellikle eski Adalet Bakanımız Sayın Sadullah Ergin Beyefendi'nin bu ilimize çok ama çok önemli katkıları oldu. Daha ben siyasete girmeden, Devlet Planlama Teşkilatı'nda çalışır iken ben Sayın Bakanımızın Hatay'a havaalanı yaptırmak için ne kadar büyük uğraş verdiğini çok iyi biliyorum. Defalarca Devlet Planlama Teşkilatı'na gelip Hatay Havaalanı için onay almak istedi. Birçok bürokrasi engeliyle karşı karşıya kaldı. Ve neticede Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da desteğiyle burada şu an üç yüz elli dört yüz milyon liralık modern havaalanını Sayın Sadullah Ergin bu ilimize kazandırmıştır. Bununla da yetinmedi değerli hemşehrilerim, bununla da yetinmedi. Ben Adalet Bakanıyım demedi. Kapı kapı dolaştı, bakanlık bakanlık dolaştı, başta ulaştırma olmak üzere Hatay için ne gerekiyorsa hepsini yaptı. Bugün on üç ilçenin merkeze bağlantısı bölünmüş yol ise bunda en büyük katkı yine Sayın Sadullah Ergin'indir. Onun için Adalet eski Bakanımıza sahip çıkmalısınız. Sonuna kadar arkasında olmalısınız. Evet, Sayın Bakanımız çok büyük bir fedakarlık yaptı. Aslında Sayın Bakanımızın Adalet Bakanlığı sürecine baktığınızda temel hak ve hürriyetler alanında, Türkiye'nin demokratikleşmesi alanında çok ama çok önemli çalışmalar yaptığını görüyoruz. Önemli yasalar çıkarıldığını görüyoruz. Burada Sayın Bakanımızın çok büyük katkıları var. Türkiye'nin demokratikleşmesinde, demokratikleşmesine paralel olarak ekonomik alanda gelişmesinde, evet, Sadullah Ergin Bakanımızın yine hükümetimizin çok önemli katkıları oldu. Bundan sonraki süreçte inşallah istikrar devam ettiği müddetçe bu bölgemiz ve Türkiye'miz kalkınmaya, gelişmeye devam edecek. Yeter ki istikrarımızı bozmasınlar, istikrar içinde, birlik, bütünlük içinde hareket edelim. Bugün istikrar bozulsa kimin lehinedir bu? İşsizlik oranı artacaktır. Ekonomi bozulacaktır. İnsanlar işsiz kalacaktır. Yoksul kalacaktır. Ama halen bu ülkede ve dışarıdaki bazı destekçileriyle birlikte bu ülkenin gelişmesine, bu ülkenin kalkınmasına engel olmak isteyen kesimler var. Ama bunlara karşı bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da mücadelemizi sürdüreceğiz.
Sizin için önem arz eden iki önemli proje var değerli Hataylılar. Bunlardan bir tanesi Altınözü yolunuz. Biliyorsunuz biraz önce ifade ettim. on üç ilçeniz, on beş ilçenizden bölünmüş yol ile merkeze bağlanmış idi. İnşallah, inşallah çok kısa bir süre içinde hem de seçim öncesinde Altınözü yolunuzun ihalesini yapacağız. Şimdiden sizlere hayırlı uğurlu olsun. Bölünmüş yol ihalesini yapacağız. İkinci önemli husus ise, evet, şu anda çok büyük sıkıntı çektiğiniz o Nur Dağları'nı geçerken özellikle nakliyecilerimiz, sanayicilerimiz bunu çok iyi bilirler. Ne kadar sıkıntı çektiklerini sizler de biliyorsunuz, bizler de biliyoruz. Ama biz istiyoruz ki Hatay'ımız bu bölgenin cazibe merkezi olsun. Bu bölgenin en önemli sanayi merkezi olsun. Ki bu yönde çok önemli gelişmeler var. Ancak yatırım yapmak isteyen yatırımcılarımız var, girişimcilerimiz var, sanayicilerimiz var. Yer problemiyle karşılaşıyorlar. İstiyorlar ki İskenderun limanına yakın bir yerde sanayi tesisi kuralım, yatırım yapalım. Hem içeriden hem de dışarıdan çok sayıda yatırım yapmak isteyen yatırımcılarımız var. İşte hem onlara bir arazi sağlamak, yer sağlamak yatırımcılarımıza, hem de bu bölgeyi, bu bölgeyi İskenderun'la çok kolay bir şekilde buluşturabilmek için Amanos Dağları'nı tünellerle geçmek zorundayız. Biz Ulaştırma Bakanlığı olarak proje çalışmalarına başladık. Projelerimiz tamamlanmak üzere. Aşağı yukarı yedi yüz bin T L tutarında olan projemiz sonlanma aşamasında. İnşallah sizleri İskenderun'la tünelden geçerek Amanos Dağları'nın altından o bölgeyle buluşturacağız ve bu bölgeyi en önemli cazibe merkezlerinden biri haline getireceğiz değerli Hataylılar. Bundan hiçbirinizin kuşkusu olmasın. Bugüne kadar biz neyin sözünü vermişsek her birini teker teker gerçekleştirdik. Bundan sonraki süreçte de inşallah ne söz verdiysek birebir hepsini yapacağız. Hepsini gerçekleştireceğiz. Ama sabırlı olalım. İnşallah bu ülkede bu, bu ülkede istikrar devam ettiği müddetçe değerli Hataylılar, bu ülkeyi biriler karıştırmaya kalktığında onlara karşı dimdik durduğunuz sürece, bu ülkede yine bize desteğiniz sürdüğü müddetçe hem Hatay'ımız hem de ülkemiz büyümeye ve güçlenmeye devam edecek. Evet, geçmiş on bir yıl bunun en güzel örneği. on bir yıl öncesine bir bakın. Bizden önceki dönemlere bir bakın. Hatırlayalım. Aylarca Bakanlar Kurulu toplanamıyordu. iki bin iki öncesine bakın. iki bin üç öncesine. Aylarca altı ay, yedi ay, sekiz ay Bakanlar Kurulu toplanamıyordu. Bakanlar birbirleriyle kavga ediyorlardı. Bırakın ülkede yatırım yapmayı, devlet memurlarının maaşı bile ödenemiyordu. O nedenledir ki tasarruf adı altında devlet memurlarımızdan, devlet memurlarımızın maaşlarından para kesmeye başladı o dönemdeki hükümet. O nedenledir ki konut edindirme fonu adı altında yine devlet memurlarımızdan para toplamaya başladı. Çünkü bırakın yatırım yapmayı, cari harcamaları bile karşılamakta zorlanan hükümetler vardı. Ama bugün öyle bir hükümet var ki istikrarın simgesi haline gelmiş, gelişmenin, büyümenin simgesine haline gelmiş ve tüm dünyaya nam salmış bir hükümetimiz var.